Büyük anlar çok büyük fırsatlardan doğar.
Her şey bugün belli olacak. Ya zaferle çıkacağız ya da sürünerek yenilmiş olarak.
Bu gece burada olmayı hak ettiniz.
Mükemmel olmak, oradaki skor tabelası değildir. Kazanmak da değildir.
Hata yapma sınırı çok dar. O kadar dar ki örneğin yarım adım geç ya da erken başaramayabilirsiniz. Bu bu kadar sınırda bir şey. Yarım saniye yavaş ya da hızlı tutunamayabilirsiniz.
Bir maç.
Bu anı yaşayabilecek misiniz?
Cehennemden tırmanarak çıkabiliriz.
Ve onları yere sereceğiz çünkü bunu yapabiliriz.
Ben sizi yapmaya zorlayamam. Siz yanınızdaki adamın suratına bakın. Gözlerinin içine bakın. Bence sizinle beyler o bir santimi kat edecek bir adam göreceksiniz. Öyle bir adam göreceksiniz ki kendini bu takım için feda edebilecek. Çünkü zamanı geldiğinde aynını siz onun için yapacaksınız. İşte beyler bu bir takımdır.
Bunu yapabilirseniz beyler, o zaman mükemmelsiniz.
Orta keseceğim, kimse yok içeride. Bağırıyorum girin diye.
Evet.
Ben
Bak önde oyna abi ya. Ya üstündeymiş artık topun gelip hiç
Binde bir top gelirse bari gol yaparsın. İleriden çıkamıyoruz ya.
Topları kaptırıyorsun kendisi. Çok top kaptırıyor.
Abi hayır, kimse yok ki. Çıkıyorum bir bakıyorsun sen oradasın, öteki orada.
Çok İleride çok açılıyor arkadaş.
Orada adam yok ki.
Defans çok toplu, ileri çok açılıyor. Ya biz oynayamıyoruz.
Car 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 konuştum sonra ben ne dedim ki?
Vallahi oynayamıyoruz ha. Sebastian Polit'teki gibi oynayamıyoruz abi.
Hiç konuştum diyor.
Hayır, adam sağdan çok.
Nasıl
Adam.
Selçuk geliyor, vuruyor ve gol! Selçuk geliyor, gol de geliyor. Bütün milli takımımız kulübeye doğru geliyor. Yedeğiyle, malzemecisiyle, doktoruyla herkes tek yürek oldu sevgili seyirciler. Konya'da herkes ayakta. Selçuk İnan işte müthiş vuruyor.